Emir yanına geç, bir fotoğraf çekeyim.
Merhaba kardeşlerim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Arkadaşlar ben bir daha elimi yıkamıyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz kardeşim? Ne haber paşa, iyi misiniz? Ya Hatay'dan mı geldiniz?
Merhaba.
Evet. Hoş geldiniz paşalarım benim, aslanlarım benim be. Herkese merhaba.
Çok şık olmuşlar.
Bayağı hazırlanmışsınız siz maç için.
Tabii tabii. Sizin için özellikle.
Kardeşlerim benim. Kime sıkmadı, kime elini sıkmadı?
Merhaba.
Merhaba kardeşlerim.
Arka tarafta var mı? Oturun bakalım.
Geldiniz. Hatay'dan ne zaman geldiniz?
Hatay'dan gelenler.
üç
hafta oldu.
iki üç hafta oldu.
iki üç hafta oluyor. İyi misiniz kardeşlerim? Yolunda mı her şey?
İyi sayılır ya.
Allah sabır versin. Geçecek bu günler, hep beraber atlatacağız inşallah.
Aynen. İnşallah abi.
İnşallah. Bir geleyim size hem merhaba diyeyim dedim, hem bir maç yapalım dedim. Ben tabii sizle biraz arada oynarım. Ben o kadar artık bıraktık artık. Sizin kadar oynayamam. Hazır mısınız? on bir on bir mi?
on bir on bir.
Böyle kırmızı beyaz mı oynayacağız?
Tabii tabii.
Bir kramponları giyip çıkalım o zaman. Beni bekliyorsunuz zaten değil mi?
Aynen. Tabii tabii. Isınacaklar, hemen başlayacağız zaten. Siz giyinirken onları ısınmaya alacağız.
Tamam, bir beş dakikasını yeter zaten. Hadi o zaman siz ısının, ben de gelip geliyorum. Tamam mı? Kırmızı bana atarsa kırmızı atarım. Beyaz bana atarsa beyaza. Hadi başlayalım. Hadi.
Hadi, hadi bravo.
Herkes yerinde.
Benim o bulunduğum oda. Gelmiyor kimse.
Bir tane daha.
Fıstık tamam mı? Bak şimdi çok
Sen torpil tamam mı? Türk halkının hem başı başımız sağ olsun hem de çok geçmiş olsun. Çocuklarımız için sağ olsun Marmaris'te olan dostlarımız e, buradaki depremzede kardeşlerimize ilgili bir organizasyon yapmışlar. Biz de seve seve geldik. Onlarla biraz top oynadık. E, birazcık onların yüzlerini güldürebilsek ne mutlu bize. Biliyorsunuz yani çok ağır bir felaketten çıktık. O yüzden bunun çok uzun vadeli hep beraber yaraları sarmaya çalışacağız. Üstümüze ne düşerse kardeşlerimiz, evlatlarımız, dostlarımız için buradayız. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Allah insanımıza sabır versin. Ee, buradan tek söylemek istediğim şey asla durmamamız lazım. Ee, yardımları, e, ihtiyaç listelerini azaltmamamız lazım. Sonuna kadar bu mücadeleye devam etmemiz lazım. Ha, neresi olursa, ya hangi hangi yardım kuruluşu olursa olsun, iyilikten iyilikten hiçbir zaman zarar gelmez. Herkesin iyi niyetle iyi bir şeyler yapmayı yapmak istediğini düşünüyorum. O yüzden birbirimize düşmeden ne yapabiliyorsak en güzelini yapalım. Kardeşlerimiz bugün beni çok duygulandırdılar. Ee, inşallah gelecekte ülkelerinin için çok değerli, kıymetli insanlar olacaklar. Bugün onlara bir nebze bir şey katabilirsek çok mutlu, çok mutlu oluruz.